Herkese merhabalar. Volkswagen araçlarda bas tiz e, seviyelerin ne durumda olması gerektiğini göstereceğim şimdi. Öncelikle multimedya ekranımızı açalım. Buradan sound tuşuna tıklayalım. Buradan bas orta tiz seçeneğine tıklayalım. Benim tavsiyem bu şekilde. E, genellikle insanlar araçlarını aldıklarında bası, tizi fullerler. Ortayı da dengeli bir şekilde yaparlar ama böyle yaptığınızda tiz çok fazla duyulmuyor. Bas çok fazla duyuluyor. Bu yüzden şarkının, şarkının netliği kayboluyor. Bu yüzden bası genellikle üçüncü seviyede falan tutuyorum ben. Tizi de beş ya da altıncı seviye arasında tutuyorum. Bu şekilde şarkı hem netliğini kaybetmiyor hem de basları kuvvetli oluyor. Zaten müzik sistemi kuvvetli olduğu için basları üçüncü seviyede tutmanız gayet yeterli olacaktır. Bu sayede şarkı çok net bir şekilde duyulabiliyor.